Herkese merhaba. Göztepe Gençlerbirliği mücadelesi var. Önce Göztepe tarafından bakalım. Lige ilk hafta galibiyetle başlayıp sonraki iki maçında puan bırakan bir Göztepe var. Göztepe tam kadrosu oturmamıştı. Yani Erzurum maçında hatta Göztepe'nin kazanacağını söylemiştim ama berabere bitirdi. Bir oturmayan bir kadro sistemi vardı. Alışma süreci diyelim. Yavaş yavaş oturacaktır o kadro. Gençlerbirliği ise genelde kontra ataklarla çıkan bir ekip. Ligin ilk maçı 3-3. Altınordu'dan 3 tane yediler. Sonra Bolu 10 kişi kaldı o maçta. Gençlerbirliği son dakikalarda kaldı. Öyle yendi. Pendik'e öne geçip ikinci yarı maçı verdi 4 dakikada. Yani aslında Gençlerbirliği topu rakibe daha çok bırakıyor. Kendisi kontra atak kovalıyor. Göztepe'si tam tersine topa sahip olmayı daha çok istiyor. Ben bu maçta aynı şekilde Gençlerbirliği'nin topu Göztepe'ye bırakıp kontra ataklar deneyeceğini düşünüyorum. Ama o taraftar baskısı bir de Göztepe'nin oyunu Gençlerbirliği'ni ezebilir. Yani istedikleri pek yapamayabilirler Göztepe maçında. Ben bu maçta Göztepe'nin evindeki seyirci avantajıyla da kazanacağını düşünüyorum. Ben bu maçı Göztepe Gençlerbirliği mücadelesini Göztepe'nin kazanacağını düşünüyorum. Benim maç için görüşüm bu şekilde. Herkese iyi günler.